<laughs> Gülüme balık tuttum. Rosegül'üme. Bakın. Derya kuzusu bunlar. Omega üçünü alsın benim gülüm. <laughs> Götüreyim de vereyim.
Ya her gün her gün her gün ne pişireceğiz, sıkıntı oluyor ya.
Ya ben de çok sıkıldım. Her gün sulu yemek yapıyoruz Ayşe teyze. Böyle değişik bir şey mi yapsak acaba?
Bir gün de sen yap da yiyelim. Sulu yemek yiyormuş. Bir gün de sen yap yiyelim.
Düşünüyorum.
Hiç de yemek yapasım yok.
Bu kim şimdi?
Kapıya bak. Alacak. Hı. Cengiz. Bir sen eksiktin Cengiz. Bir sen eksiktin şu anda.
Ayşe teyze. Bak balık tuttum size.
Ana gel gel, bir sen eksiktin, hoş geldin, gel gel.
<laughs> Balık tuttum geldim ben size.
Çocuk bize balık getirmiş. Az daha çocuğu azarlıyordum ha.
<laughs>
Şimdi balık, balıkla ha, buldum. Balıkla ne yapacağımı buldum.
Oo, sen mi tuttun bunları?
He, Ayşe teyze, <laughs> gülümün omega üçü eksik olmasın dedi.
Oh, taze taze.
Tamam tamam, siz şimdi gidin içeri.
<laughs>
Ben güzel güzel yapacağım. Sen bırak bunu.
Sen balık mı yapacaksın?
Cengiz yürü, yürü Cengiz. Hı, kırk yılın başı işe yaradı.
Cengiz ne iyi ettin de bize balık getirdin ya. Biz de kara kara düşünüyorduk ne yiyeceğiz diye.
<laughs>
He. İyi oldu iyi.
Abla hiç düşünme sen, öyle bir şey olur mu? Beni ara Cengiz de, bana de balık de, ben hemen tutar böyle okyanusa dalarım onu böyle böyle vura vura alır getiririm ben onu, kılıç balığını falan.
Sağ ol sağ ol evladım, eksik olma eksik olma.
Alır getiririm onu.
Acaba Rosegül şimdi nasıl pişirecek bu balıkları? Ay yağda kızarsa bari öyle cızbız. Pek güzel olur.
<laughs> Gelin benim.
Şimdi pişireceğim.
<laughs> He abla.
Cengiz! Oğlum sen niye böyle oturuyorsun ya? Senin ayakların ağrımıyor mu?
Ayşe teyze, ben balığı böyle oturarak yakaladım. Suyun başına böyle oturdum. altı saat boyunca bekledim böyle, balık öyle oradan geçiyordu böyle. Böyle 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 bekledim. Böyle bir avcı misali böyle hadi dedim. Yakaladım onu. Ondan sonra oltanın ucuna taktım getirdim abla. Elimlerimle yakaladım ben o balığı. <laughs> Gülüm benim, inşallah fırında yapar.
<laughs> Ey ey. Balığı elinle tutunca kovanın içine atsaydın keşke. Tekrar oltaya takman gerek yoktu Cengiz evladım ama sağ ol sağ ol, yine de sağ ol.
Abla oltacılık bir spor abla, ben o sporu seviyorum. Ben elimden yakalıyorum onu, tutuyorum balığı, takıyorum ucuna, diyorum bana bu diyorum, sonra geri bırakıyorum kovanın içine. Değişik bir stil abla.
Pirinçleri koyalım. Avokado ve balık. Güzelce sarıyoruz. Ve dilimliyoruz.
Ayşe teyze fark ettin mi? Hiç balık kokmadı ha.
Hakikaten Cengiz hiç kokmadı. Fırında da yapsa azıcık koku gelmesi lazım değil mi? Nasıl yapıyor acaba?
Evet, işte hazır. Kollarını yok. Parmaklarını kemirecek. Öpecek. Parmaklarını öpecek. Parmaklar, parmaklarını yiyecekler. Tamam tamam işte. Ayşe teyze.
Ah!
Ablacığım bak böyle kulunçlarını kulunçlarını böyle yapınca böyle
Ah!
İşte sushi hazır.
iyi oluyor.
Bu ne?
Bu ne be?
Sushi.
Lokum.
Hı.
Rosegül'üm önden tatlıyı getirmiş tam. <laughs>
Kızım tatlı bizde yemekten sonra yeni. Önce yenmez mi? O kadar zahmet etmiş. Yiyelim bari hadi.
Olsun gülüm benim yapmış.
Ha yiyelim. Bu lokum değil.
Abla bu balık.
Çiğ balık.
Olsun Rosegül'üm. Senin hatırına çiğ balık da yerim ben. Bir tane daha alayım.
Aa, aa, çok güzel. Aslında soya sosu da olsaydı böyle batırır batırır yerdik. Bir de bunları çubukla böyle yiyorlar. Bir elimizle değil.
Hmm.
Çok güzel değil mi? Ben çok severim sushi.
Ellerine sağlık gülüm.
Biliyor musun dışındaki yosun Cengiz. Bilmiyor muydun yoksa? <laughs> Lezzetinden bayıldı bayıldı. Ben de yiyeyim. O da uyanır herhalde.